Sinaptik bağlar, beynimizdeki sinaptik bağlar öyle ki bir bebeğin dünyaya geldiğindeki beynindeki o sinaptik bağ ağı, yani bunu şey gibi düşünebiliriz, kablolama gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Beyindeki o kablolama birbiriyle önce ilişkili değil, ayrı ayrı düşün. Sonra bunlar nasıl birbiriyle ilişki haline geliyor? Deneyimler ve öğrenmelerle. Hani ilişkilendirme dedik ya demin, bu bununla ilgili, bunu yapınca bu oluyor, bu böyle, soğuk böyle bir şey, sıcak böyle bir şey, altında üstünde kavramlar ters düz falan gibi hayattaki o onlarca şu an bize artık normal gelen kavram yeni doğmuş bir insanda çok hızlı, inanılmaz hızlı bir şekilde sinaptik bağlar oluşturuyor.
Hı hı.
Çocuk bir şeyleri deneyimledikçe bu birbirinden ayrı kablolar birbiriyle iç içe geçmiş sinirsel ağlar, ağ yolları oluşturmaya başlıyor. Ve bu bebekteki bu sinaptik gelişim bir yetişkindeki gelişimin kat be kat fazlası. Yetişkinde o kadar hızlı bir öğrenme yok. Hayatın en hızlı öğrenmesi 0-3 yaş. Çünkü 3 yaşına gelmiş bir bebeğin beyni artık normal yetişkinlikteki beynin %65'i %75'i kıvamına geliyor yani. Orada o beyin gelişimi şahane. O yüzden 0-3'te ne kadar deneyim yaşatırsan çocuğa, ne kadar uyaranı doğru ve usulünce ulaştırmasına izin verirsen o kadar kuvvetli oluyor o bağlar. 3 yaşa geldiğinde artık hiç kullanılmayan, kenarda köşede kalmış yani deneyimlememiş olan sinir ağları budanıyor. Yani şöyle anlatayım. Mesela bir hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalar var biliyorsun. Yeni doğmuş bir fareydi yanılmıyorsam, farede yapılmıştı hayvanı yanlış hatırlamıyorsam. Tek gözü kapatılıyor bir işte bandajla, görmüyor yani tek gözü gördürtülmüyor. Belli bir süre boyunca tek gözü açık, tek gözü kapalı. Yani şu gözüne hiç görme deneyimi yaşatılmıyor. Sonra belli bir ay, belli bir süre o bilimsel deney çerçevesinde geçtikten sonra bandaj açıldığında sağlıklı göz, hiçbir şey yok yani doğuştan sağlıklı normal bir göz. O göz göremiyor tekrar.
Görmüyor.
Göremiyor. Çünkü o süre içerisinde o görme deneyimini yaşaması gerekiyordu. Yaşamadığı için beynin o konudaki görme ağları oluşamamış oluyor. O yüzden 3 yaştan sonra aa bu budandı şimdi canlandıralım burayı deme şansı yok. Giden gidiyor. Giden gidiyor. O yüzden 0-3'te çocuğun ekrandan uzak durması, hayatın içerisinde sıcak, soğuk, alt, üst, yüksek, alçak, işte top böyle yuvarlandı, böyle takla atıldı, çocukla bol konuşulması, etkileşimli kitap okunması o kadar kıymetli ki yani orada o 0-3'e İyi yatırım yaptığında çocuğun dil becerisi, sosyal becerisi, bilişsel becerisi, akademik kabiliyetlerine inanılmaz bir yatırım yapıyorsun ve kalıcı bir yatırım yapıyorsun. Kalıcı bir yatırım yapıyorsun.
Çok önemli. Özellikle evde 0-3 yaş döneminde bir yavrunuz varsa evde sadece ey anneler mesela siz varsınız ve 0-3 yaştaki yavrunuz var.
Bunlar çok önemli.
Konumunun maç anlatan spiker gibi olması lazım.
Aynen, aynen. Çocuğa ne anlatayım diyor.
Evet, şimdi de tenceremizi buradan aldık, şimdi de buraya koyduk. Evet, nasıl süpürüyoruz? Yani her an o betimleme, hani betimlemeli sinemalar yapıyorlar şimdi.
Aynen.
Görme engellilere böyle ayrıntılı anlatarak sinemayı görmüyor ama hayalinde tamamen canlandırıyor. Bu betimlemeli anlatımı 0-3 yaş döneminde evde yavrunuz varsa evde her an kimse yok diyelim. Sessizsiniz, bir siz bir o var. Siz sürekli konuşuyor olmanız lazım. Bu onun için çok kıymetli.
Konuşmak çok kıymetli. Çünkü insan hayatı nelerle öğreniyor? Duyularıyla aslında, duyularıyla deneyimliyor. Özellikle 0-3 yaşa baktığımız zaman. O zaman duyularını uyaran her şey. Mesela anlatmak dediğin gibi işin bir yönü. Bir yandan mesela anlatırken, bak yemek için soğan doğruyorum derken gelsin soğanın bir şeyini çıkartın verin eline, bir dokunsun. Onun o zarını hissetsin, o ıslaklığını hissetsin. Eline başka bir şey aldığında yapış yapışlığını, değil mi? Bir limonu eline sürdüğünde bir yapışık bir his bıraktığını hissetsin. Sonra bir koklasın soğanı, bir limonu koklasın, sonra bir dilini değdirsin, tadına bak, her duyuyla, her duyuyla.
Hı hı.
İşte bu deneyimleyerek, yaşayarak bir öğrenme oluyor. Ondan sonra bir kitap alırsın eline, bak yavrum bu soğan. Öğrenmedi o.
Evet.
Soğanın ne olduğunu resmini göstererek öğrenmedi. Tek boyutlu kaldı.
Hı hı.
Ama ben bir soğan doğrarken, bak hiçbir oyuncaktan bahsetmiyoruz şu an, farkında mısın? Hayatın içerisinde gerçek materyallerden bahsediyoruz. Ben yemeğe soğan doğrarken dokundursam, tadına baktırsam, koklatsam, eline alsa birazını mıncıklasa, şey yapsa, değil mi? Bir deneyimlese, o zaman alsam kitabı, bak soğan desem, oradaki soğanı gördüğünde o soğanla yaşadığı tüm deneyimler ne? Ne dedik demin?
İlişkilen.
İlişkilendirme. O zaman ilişkilendirecek. Soğanla ilgili bir deneyim var çünkü. Soğanla ilgili çocukta oluşmuş bir deneyim var çünkü.
Evet.
Yaşayarak öğrenme aslında temelde buna diyoruz.